Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Minecraft videosu karşınızdayım. Daha doğrusu devam edeceğim işte bu şeye. Diğer videonun kapanışında birazcık televizyon açıldı. O yüzden başka bir ses geldi. Kusura bakmayın lütfen. Gerçekten yani <clears throat> elimde olan bir şey değildi. O yüzden zaten direkt kapattım. Videoyu durdurdum. Ondan sonra geri açtım. Videoyu kapattım. Kapattım diyorum, şey yaptım. Video sonuna getirdim. Bura niye öyle oldu biliyorum. Çünkü ben burayı kazacağım, altına koyacağım. Kazacağım, altına koyacağım. Sonra hep devam edeceğim, tamam mı? Öyle bunun gibi yapmayacağım böyle hata. Büyük ihtimal burada da aynı yaptım. O yüzden oldu. Hiç yapmayacağım böyle bir şey de. Ne yapacaktım ben en son? He. Tövbe tövbe. Tövbe. Şöyle bir şey yapacağım. Ya yapılmıyor abi, yetmiyor ya. Benim buradan gidip birazcık daha kazmam lazım olacak diyeceğim de. Böyle bir şey yapmıyorum, bir dakika dur ya. He tamam, geliyormuş. Sen düşsene. Hayda dur. Sen düşmedin, yazıklar olsun sana kardeşim benim. Sen niye düşmedin ki ya? Lan. Tamam, hiç gerek yok sana. Yeter ya. Diyeceğim ya. O nasıl böyle olmuş mesela? Hadi düş. Lan bu sefer de içine girdi lan. Abi çok garip ya.
Cidden bu arada içine girmiş lan. Daha da içine girmiş yani. Ciddi ciddi düşmedi. Ha bak böyle oldu işte böyle. Yok lan düşmüş. Düşmüş mü ne olmuş ben anlamadım ki. Bir durur musun lütfen? Arasına koy. Tamam. Ne yapacaktım ben? Ne yapıyordum ben? He. Şurayı kazayım bari, ne yapayım yani. Tamam. Bak. Bir dakika, 10-12 dakika koyayım. Şeyimiz yok. Odun. Hop hop hop. Hop hop. Hop. Oy. Tamam. Oraya değil. Bak. Yatak koysak çıksın, yemin ediyorum oraya. Şimdi şuraya koyacağız. Ya bunlar boşuna yaptık biz, ben sana söyleyeyim. Allah belanı versin. Tamam. Ne yapacaktım? Yine her zamanki unuttum. Devam edeyim bence. Unuttuysam devam etmek mantıklı. Hayır, hayır, devam etmeyeceğim. Etmeyeceğim değil, edemeyeceğim büyük ihtimalle. O yüzden etmeyeceğim. Şimdi ne yapacağız? Bak şimdi bundan yok mu? Var. Ondan yapsaydım var ya eğer bakmadan. Kendime harbi çok kızardım. Tamam bitti. Burada bitti olay. He şey yapacaktım tamam. Bundan yapmak zorundayım. Yani zorundayım yani. Hatta hiç gerek yok abi.
Şöyle bir. Bir. Heh, iki tane sandığım oldu benim vardı. Allah'tan iki tane yapmadım. Baktım yaptım. Şimdi bunları da bunun hizasına şuraya koyalım mı? Yok, orası değil. Bir şey diyeyim mi? Biz onları nasıl alacağız şimdi? Bunun ortası burası. Bir olmaz ki. Ben de anladım da olmaz ki bu. Bunun için böyle böyle mi yapacağız? Yok, yine aynı şey olur. Yani boşver. Yani bence de. Şunu şunu şöyle koy. Eğer ki bir TNT falan patlamazsa bir şey olmaz. Bir dakika arkadaşlar. Bu eski şeyleri koyayım. Da şunları koy. Bunu kullanmam. Koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Ma. Koyma. 34 tane kalsın. Şu kalacak böyle. Bunları ben şunu var. Bunu hatta buraya koyalım artık. Şunu alalım. He. Evet, eski eşyaları koy. Ama eski eşyaları koymayayım bence ya. Eskileri şurada dursun işte abi. Kırılan kırılır sonra bunlar. Tam geri geldim arkadaşlar. Tövbe tövbe. Ben bununla kırılıyor. Ben biliyorum abi. Allah da belanı versin. Tamam bak çok iyi bak, tamam mı? Bu iyi bir şey. Ama ay.
Ben buradan oraya nasıl çıkacağım şimdi kanka? Of. Aklıma bir şey geldi. Nasıl da çıktım kanka? Ben şimdi bunu nasıl düzelteceğim ya? Tövbe tövbe ya. Yanlış onu kırdım, onu al bir. Ya dur lütfen, seni niye kırıyorum? <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Acıktım. Tamam. Bu arada bu hala niye çiğ? Bilmiyorum. Nereden bulduğumu da bilmiyorum. Yanlışlıkla attım. Bununla cam yapılıyordu. Aslında bizim camımız var. Aa, burada. Biz cam almamıza hiç gerek yokmuş. Aşağıda dedim ya ben. Camımız bizim kum yani. Al. Cam yapabiliyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Camı yapsam ev yapmayacağım yani boş boşuna 5 tane de 5 tane cam yapacağım ama bir şey olmaz. Bu oradaki şeyden çıktı bu arada. Cidden. Yani nereden çıkartacağım başka? 3 tane olması lazım. Doğru, evet. Çıkmışsa çıkar ya illa. İlla ki çıkar bak. Ben bunları illa kullanacağım da. Ne sanmıyorum. Ya bunu at artık. Cam başarımı kazanmış olduk tabii. En azından. Aslında ondan daha koyacağım dur. Onu tam kazacağım, tam koyarım. Tamam. Ben burayı unuttum. Ben buradan nasıl çıkacağım? Dur. Orayı da düzelteceğiz. Kolay zaten ya. O kaydı mı? Kaydı ve gitti değil mi? Vay ananı avradını. Tövbe tövbe. Tamam kanka, sorun yok. Kırılan olsun diyeceğim de olmasın. Olmasın yani kırılan.
Ben bir kerecik de olsa bir şey denemek istiyorum. Sonra kıracağım burayı çünkü. O yüzden bir kerecik de olsa diyorum. Şimdi yürümek çok zormuş. Onu anlamış oldum. He, onu şey yapacağız, doğru, tamam. Diğeri gibi yapacağız. Suda yaptığımız şeyin aynısını yapamayacağız kanka, nasıl yapacağız? Yo, yaparız aslında. Ya niye ya niye? Tamam anladım, çok yumuşak bir şeysin. Hemen kırılıyorsun, kırılma. Elini kolunu. Ah tamam, çok güzel. Bunu oraya koyduk mu? Mükemmelsin kanka. Şimdi oraya koyduk mu? Oraya bir şey koymayacağız. Buraya koyacağız. Ya da oraya koyacağız, dur. Ama şimdi tabii ki de. Sonra ben bir şey denemek istiyorum ya. Ben de çok. Ondan önce bir şey yapmam lazım. Ondan önce şundan yapmam lazım benim. 4 tane yapılıyor zaten. Neden acaba? 5 tane kaldı. Ben bununla yatak yapacaktım. Neyse bir şey olmaz. Başka yerden alırız. Hatta ağaç ekelim kanka. Biz niye öyle uğraşıyoruz ki ya? Ağaç ekmemekle uğraşıyoruz. Ağaç ekelim. Ondan sonra şunu yapacağım. Kendime. Tamam.
Alo, ağacım yokmuş benim, tamam mı? O yüzden buraya bir tane ağaç dikeceğim. Eğer ki büyümezse harbi diyorum sizden bilirim bu arada. Yani sizin yüzünüzden olmuş olur. Ben size diyeyim. Şunu şuraya dikiyorum. Şunu büyük ormandan nereye diktim? Yanlış yere diktim büyük ormanı. Şuraya dikiyorum büyük ormanı. Önümüzde akasyayı da çık lan oradan. Oraya dikiyorum. Bunu da buraya dikeyim. Buraya dik. Ondan sonra şu fazlalığı at. Nerede ki? Sandık da uzaktaymış kanka ya. Ay daha iki tane mi var bende bundan? Şunu da atalım. Kömürümüz de azalmış kanka. Peki yapacağım şeye geçebilir miyim? Geçebilirim. Hiçbir orman büyümez. Daha yeni. Çok iyi ya. Ama hemen kırılması çok kötü. Çok hızlı kırılıyor lan. Ama hoşuna gidiyor yani. İnsan bir iki oluyor. Şimdi yapacağımız şey şu değil. Şu. Tamam. Zaten bu havada duruyordu diye biliyorum kanka. Bunu böyle yapacağız. Tamam mı?
Tamam, ben de başka bloklarla kapatırım. O bloğu alabilir miyim şimdi? Bu blokla bizim işimiz var. Burası çok kırılıp kırılıp duruyor. İki tane mi var ya?
Evet, tamam, şimdi oldu. Tek sıkıntımız şunlar ya. O da ağacın büyümesi lazım. Ağaç yani olması lazım. Ağaç sorunu mu? Olmaz. Bunu aynı yere koydum. Şuna bir tane kaldı işte. Aha 20 tane ondan. Evet. Güzel. Hepsine hava bir tanesi büyümüş. Sonraki bölümde görüşmek